Paylaşmak istediğiniz bir şey var mıydı?
19 Mayıs Üniversitesi'ne bize bu ödülü layık gördükleri için çok teşekkür ederim. Bütün ekip adına.
Biz de size teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Ve en iyi çıkış yapan albüm. En iyi çıkış yapan albüm CEYNUR.
1978 yılında ailesinin ilk kızı olarak dünyaya geldi. Çocukluğunda yuva öğretmeninin dikkatini söylediği şarkılarla çeken CEYNUR, 1993'te katıldığı müzik yarışmasında da dikkatlerin odağında olmayı başardı. Daha sonra katıldığı Milliyet Liseler Arası Müzik Yarışması'nda kız solist dalında birinci oldu. 2001 yılında Eurovision Türkiye finalinde ikinci geldi. Kendi albümünü çıkarmaya karar veren CEYNUR, Aşk, Yağmur ve Çikolata adlı ilk albümünü çıkardı. Bunun devamında Arabada Dinle single çalışması ile 2011 yılında hayranlarına tekrardan merhaba dedi.
Olsun yarınlar dün gibi değişmesin. Hazır bu kalp her savaşa girilmesin.
Tebrikler. Ödülünüzü vermek üzere Profesör Doçent Bünyamin Şahin'i davet etmek istiyorum.
Heyecanlı, o da heyecanlı. Ne yapayım?
Belki bir şeyler paylaşmak istersin.
Yaklaşık 2 saattir birkaç tane cümle kuruyorum kafamda ama hepsi uçtu gitti. Kulaklarım falan kızardı heyecandan. Çok güzel bir enerji var burada. Çok güzel ağırladınız bizi. Çok mutluyuz. Umuyorum ki tekrar geliriz. Bu benim Samsun'a ilk gelişim. Ama çok tatlısınız. İlk albümümü ödüllendiriyorsunuz. Bu da benim için çok önemli bir şey. Şimdi size arabada dinleyi söyleyeceğim. Belki duymayanlar vardır. İlk defa sahnede söyleyeceğim. Sizlere söylüyor olacağım arabada dinleyi.
Şarkı dersen söylüyorum dinlemiyorsun, şiir yazdım Okumadan geçiyorsun mektuplarım, posta kutunda birikmiş mesaj attım, hepsi arda arda silinmiş. Bir anda bulursun yanında, bir anda kaçış yok artık benden, anla sonunda ulaştım bak sana. Mutlu son elinde durmadan asla. Beni arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle. Şarkı desen söylüyorum dinlemiyorsun, şiir yazdım okumadan geçiyorsun, mektuplarım posta kutunda birikmiş, mesaj attım hepsi arda arda silinmiş. Bir anda bulursun yanında, bir anda kaçış yok artık benden, anla sonunda ulaştım bak sana. Mutlu son elinde durmadan asla. Beni arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle bangır bangır, aç şu müziğin sesini, hasta etme adamı. Arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle.